Bismillahirrahmanirrahim. İkinci cilt, mektup altmış dokuz, sonundan dört beş satır kadar inşallah. Yani sayfaları falan söylüyoruz, elinde mektubat varsa baksın diye. Ama elhamdülillah şimdi hiçbirinizin elinde mektubat yok. Herkes galiba ezbere biliyor bunları. Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu herkesin elinde mektubat olsun. Velev ki Arapça bilmese bile yani. Eski ihvanların hepsinin elinde vardı mektubat, biliyor musunuz? Tabi talebe olanların olacak mutlaka da. Talebe olmayanlar da yani onların da elinde mektubat olurdu. Rahmetli Hacı Musa abimiz gelirdi buraya, elinde usulü fıkıh, mirat. Halbuki Arapça bilmez hiç. Gelirdi illa dersi dinlerdi. Efendi Hazretleri'nde hoşuna giderdi. İlla elinizde mektubat olsun derdi. Elhamdülillah medreselerde bu oluyor tabii. Talebelerin elinde oluyorlar. Ama e, bizim ihvanlarımız da bir hocadır yani ha. İhvanlarımız da hocadır. Onun için onların da ellerinde mektubat olması güzel olur yani. Bu mektubat acayip bir şeydir. Yani sanki bizim iman kalemiz, ehl-i sünnet kalesidir. Elimizde olması bile, çantamızda gezdirmemiz bile sanki bizi korur bu ha. Oluyor bunlar. Evet. İmam Rabbani Kaddesallahu sirrahu bu mektubu yazan şahsa Muhammed Murat Bedakşi diye işte tadili erkandan yazıyor. Safların namazda düzgün olmasını yazdıktan sonra işte niyetlerin sağlam olması, kafirlerle muharebe yaparken, cihad ederken hani niyetin sağlam olmasını e, şey yaptıktan sonra birkaç nasihat yapıyor. Ve nasihatul uhra, diğer bir nasihat da el ihtiyatü fil lokmeti, bu lokmalarda ihtiyatlı davranmak. Lokma nedir? Ağzımızdan geçen o lokmalar değil mi? Yani yemekler ha. Efendi Baba Kaddesallahu sirrahu şöyle buyurmuş Efendi Hazretlerinden nakil olarak.
Evladım, bu beden lokmanın mahsulüdür. Lokma helal olursa beden de helal olur. Lokma haram olursa beden de haram olur. Haram bedenden de helal ibadet meydana gelmez. Onun için sanki ibadetin başı da helal yemektir. Öyledir zaten. İbadet on cüzdür, dokuzu helal yemektir. Buna çok dikkat etmek lazım. İhtiyatlı davranmak lazım. Fil lokmati. La yenbeği lil insani, insana uygun olmaz. En ye'küle küllema iltekahu. Yani her aldığını yahut da her karşılaştığını, her bulduğunu, her kendisine ikram edileni yemesi doğru olmaz. Efendi Hazretleri diyoruz yani neden böyle efendi oldu ki yani Efendi Hazretleri? Onun sözleri niye öyle tesirli oldu ki yani? Niye böyle yani ortalığı hidayet ediyor ki? İşte bu helal lokma yediğinden. Temelde helal yetişti. Temelde helal yetişti. Daha küçüklüğünden beri yani hafızlık yaparken bile dışarıda otlayan kendi hayvanlarının, affedersin ineklerin sütünden içmezmiş. Niçin? Bu dışarıda başkasının şey olmuştur da yani başkasının arazisinden, yoncasından, fasulyesinden yemiş olabilir. Onun için bana helal olmaz diyor kendisi şeylerden. Bu kadar. Bu sefer böyle rahnesini böyle şey, birisi gelmişti, muz getirmişti. Muz bayağı bekledi. Sonra muz tabii çürüyünce tabii arkadaşlar attılar. Çünkü Efendi Hazretleri gelen bir şeyi illa bize yedirirdi yani. Talebelerine yedirirdi. Ki Efendi Hazretleri böyle yani bizim ağzımıza bile tutardı, böyle verirdi, yemek kaşıkla verirdi. Burada da hani hocaların da hani talebelerine öyle yüzden bakmamaları böyle tabii talebe hocasını sevgiden korkar. Yani onun dayağından falan değil de sevgisinden korkar. İşte Efendi Hazretleri şey yaptım. Sonra sorduk, bu muzu inşallah yememiştirsiniz diye buyurdular. Onu getiren adam faizle meşgul oluyordu. Onun için ben size yedirmek istemedim. Faizle meşgul oluyordu. Efendi Hazretleri böyle durur ama yani kimin ne olduğunu, ne yaptığını falan öyle şey de değil ha. Şey değil yani. Çünkü onların bir basireti vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir gün birisini getirdiler. Yemame'nin meliki, Sümamet İbni Esal, Yemame'nin meliki. Kimse tanışmadı, tanımıyorlar onu. Sadece onu böyle tuttular işte esir olarak getirdiler.
Resulullah hayatta onu görmüş değil. Dedi ki bunu biliyor musunuz kimdir dedi. Bilmiyoruz. Bu Yemame'nin Melik-i Sümame'dir dedi. Eğer daha evvel de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem askerlerinden öldürmüş. Yani o kimse tanımadı, nasıl tanıdı? Resulullah da tanınmaz mı? Cenab-ı Hak yani bildirirse bilmez mi? Bilir de. E, okur mu? Tanır mı? Tanır, okur yani. Dedi ki sakın dedi buna şey yapmayın dedi. E, sordu ona, dedi ki ey Sümame artık ne düşünüyorsun? Yani yakalandın. O da ya Muhammed, eğer öldürürsen öldürürsün. Çünkü bu kısas vardır, haklısın, haklı olarak öldürürsün. Ama serbest bırakırsan, beni affedersen karşılığında da bir teşekkür elinde bulursun. Yemame'den de sana çok tahıl gelir. Çünkü o ambarlar vardı orada, öyle tahıl ambarları orada Mekke'de oradan istifade ediyor. Resulullah üç gün bunu sordu. Üç günde aynı şeyi söyledi. Ama onu bırakmıyor. Tabi direğe bağladılar. Hapishanede yoktur. Ona izzet ikram yaptılar. Ondan sonra Resulullah üçüncü günde öyle deyince dedi bunu serbest bırakın. Demek bir şey gördü Resulullah orada. Bıraktılar. O da gitti böyle hurmalığın bulunduğu bir yer, tenha bir yerde kuyudan su çekti. Su böyle abdest aldı, geldi. Kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu. Dedi ki ya Muhammed şu ana kadar yeryüzünde en çirkin insan seniydin. Ama şu anda senden daha güzel bir insan yok bana. Çünkü kendi gözüyle bakıyordu, çirkin kendini görüyordu. Şimdi kendi imanla bakınca bu sefer onu görüyor tabii. Şu ana kadar senin e, memleketinden daha kötü bir memleket yoktu ama şu anda senin memleketinden daha güzel bir memleket yoktur bana. Şu ana kadar senin dininden daha kötü, karanlık bir din yok idi bana ama şu anda senin dininden daha güzel din yok bana. Demek ki her şeyi anlatan şey nedir? Basirettir. Basiret kalpte bir nurdur, eşya onunla anlaşılır. Onun için Allah dostları, Evliyaullah da öyle basiretle bakarlar. Senin benim gibi değiller. E şimdi biz haram yersek ne, ne basiret olacak cemaatimiz? Onun için bunlar insanı karartıyor. Yani aynanın yüzüne pas gelince o zaman bir şey göstermez yani. Ha? İşte diyor ki la yenbeği lil insani el ye'kule kullama iltekahu. Her öyle bulduğunu ve kavuştuğunu alması, yemesi caiz değil. Min eyyi mahallin kâne. Hangi mahallen olursa olsun. Min gayri mülahazatil hilliyeti vel hurmeti şeriyeteyni. Şeriata ait yani şeriat tayin eder değil mi bir şeyin helal ve haram olduğunu şeriat tayin eder.
İşte bunu mülahaza etmeden, bunu düşünmeden nereden olursa olsun Efendi Hazretleri helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım, böyle olmasın. Böyle demeyeceksin. Fe innel insane, zira insan lem yutrek suda, başıboş bırakılmamıştır. Cemaat-i Müslümin, biz şeriat sınırlarıyla kuşatılmışız. Hudut var bizde, tamam mı? Hudut, sınırlar vardır. Haram helal sınırları vardır. Hatta yani başıboş bırakılmamıştır ki hatta yef'ale küllema yuridu. Her istediğini yapsın kendi başına. Bellehu Mevla Celle şanu. Bilakis onun Mevlası vardır, sahibi vardır, Rabbi vardır. Kellefehu bil emri ve nehi. Onu emir ve nehiyle mükellef kılmıştır. Değil mi? Ef'al mükellefin diyoruz değil mi? Mükellef, biz mükellefiz, aklımız var. Ha, buluğa da ermişiz öyleyse. Müslümanız. Ve beyyene merdahu ve gayri merdahu. O razı olduğunu da razı olmadığını da beyan etmiştir. Ne ile? Bi tevassutil enbiyâi aleyhimussalatu ve teslimat. Salatu selam onların üzerine olsun. Peygamberler vasıtasıyla razı olduğunu, razı olmadığını da beyan etmiştir. Yani peygamberler ne nimettir biliyor musun? Biz nereden bilecektik? Evet. Zehiri sana haber vermeseler yesen ölürsün. Peygamberler haber veriyor da onun için helal yiyebiliyorsun. اَلَّذِينَ هُمْ رَحَمَاتٌ لِلْعَالَمِينَ. Çünkü o peygamberler bütün alemlere rahmettirler ki onun en başında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o peygamberlere de rahmettir, bütün alemlere de rahmettir. Vel mahrumu mines saadeti men yaktazi hilâfe merdahu merda mevlahu. Mutluluktan, saadetten mahrum olan kimdir? Men yaktazi hilâfe merdahu. Merda mevlahu. Mevlasının, razısının hilafına iş yapandır. Çalışandır, yiyen içendir, yaşayandır. Ve yatasarrufu fi mülkihi, ve onun mülkünde tasarruf edendir. Allah Allah. Biz de onun mülküyüz. Elimizde olan her şey de onun mülküdür. Ve melikehu bila iznihi. Allah Allah. Onun mülkünde, onun izni olmadan da sahip olmuş. Bu da çok acayip bir şey. İmam Rabbani Hazretleri de böyle şeyler nasıl konuşur ya? Acayip bir şey konuşur.
Allah dostları hep öyle konuşurlar ha. Tabi ayet hadis değil ama ayet gibidir, hadis gibidir. Oralardan almışlardı zaten. Çünkü artık onlar kendileri yok olmuşlardı. Onun için öyle hep on ikiden vuruyor. Bir şey olmaz yani. Bila izni, onun izni olmadan ona malik oluyor. Yenbeği istihya, haya etmek lazım. Haysu yura'une rıza sahibil mecazi. Şöyle ki mecazı sahibine riayet ediyorlar. Ve la yuridune fevte dakikatin fi hadel bab. Bu hususta, bu babda bir dakikadan böyle fazlasını öyle kaçırmıyorlar. Yani ona riayet ediyorlar. Onun e, sureti olan sahibinin rızasına şey yapıyorlar. Ve mevlahumul hakiki, hakiki mevlaları ise, Rabbimiz ise kad nehahum anil umuril gayril merdiyeti. Razı olmayan işlerden onları nehyetti. Bit tekidi, tekitle vel mübalağatı mübalağayla ve zercerehum, onları zorladı, engelledi. Zecren beligan, son derece yani şey etmekle, zorlamakla beraber. Ve hum la yeltefitune ileyhi asla. Onlar asla ona iltifat etmiyorlar. Rabbilerine iltifat etmiyorlar. Müslim bilmese ne olacak ki yani? Bugün millet sadece bir midenin peşine düşmüş ya. Avrupa öyle diyor zaten. El insanı yelga yes'ali gâreyni. İnsan iki mağara için çalışıyor. Bu gavur, ha gavur. Bir alt mağara, bir de üst mağara. Bir şehveti var, bir de midesi var. Başka neyi var ki? E hayvan da öyledir. Değil mi? Hayvan da öyledir. Yani insan insanlığını ancak İslam'la muhafaza eder, biliyor musunuz? İslam yoksa insan değildir. Ama nedir? O işte insan suretindedir. Ama hayvandan daha şerlidir. Bizim Bayram Hoca, Allah'ın sıhhat ve afiyet versin. Peki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri insanları yarattı, hayvanları yarattı. İnsanlar biraz fazla oldu. Dedi ki Cenab-ı Hak sizi biraz hayvan yapayım. Yok ya Rabbi, biz yine insan olarak dururuz da, duralım da hayvanlık lazım olduğu zaman biz hayvanlık yaparız. <laughs> Öyle bir şey derdi yani. Evet. Bitireyim yani, çok şey etmem, bir, bir kelime de okuyayım. Ee, onlar iltifat etmiyorlar bunu asla. Fehâzâ hel huve İslamu. Pekala bu İslam mıdır? Değil mi? Cenab-ı Hak sana yasak etmiş. Oradan sakınmıyorsun ya. Bu İslam mıdır? Allah. Ev küfrün, yoksa kafirlik midir? Fel yetefekkeru tefekküren ceyyiden, böyle yeni yeni bir düşünmekle düşünmek lazım.
Ema fatetil fırsatı, yani daha henüz fırsat e, kaçmadı. Kaçmadığı müddetçe, fırsat kaçma, kaçmadığı müddetçe yümkünü en yetedareke ma sebeka. Geçmişte olan kusurları tedarik etmek, telafi etmek mümkündür. Et-taibu minez-zembi kemel la zembele. Günahından tövbe eden şahıs günahı yokmuş gibidir. İşaretün lil muksırîn. Evet. Bu muksırlar için büyük bir müjdedir. Daha var ama iktifa edelim. Cenab-ı Hak tesirine kalp eylesin. Cemaat-i Müslümin, yani e, biz bunları duymasak ne olacak ya? He? Yani şu dışarıdaki insanların o kadar kusur kabahatları sanki de yoktur. Çünkü duymuyorlar ki yani. Bir şeyde açlıkların, yani bir insan hani aç olur, haberi de olur. Şimdi bunlar açlar ama haberleri de yok. Şimdi bunlara duyurmak da lazım. Bir de yani bunlar hasta değil, belki de ölü gibi derdi yani. Pekala bunları uyandırma işi, hani sen ben burada bu büyük bir nimet içerisinde değil mi? Hani biz bunu biliyoruz. İşte Cenab-ı Hak var, Rabbimiz var, böyle bir şey. Bunları pekala kim uyandıracak? Cenab-ı Hak peygamberler gönderdi değil mi uyandırmak için? Onların ümmetleri, bizim bu ümmeti Muhammed en şereflidir. Niye? Emri bil maruf nehy-anil münker yaptıkları için. Bunu yapmazlarsa şeref kalır mı? Kalmaz. Korkarım ki cemaat-i Müslümin Avrupalılar da eğer gavur olarak giderlerse, bizden de duymamışlarsa, yani veyahut da yaşantılarımızı görmemişlerse bizden şikayetçi olurlar ha. Biz kendimizin günahı yetmiyor, bir de onlar var. Ne yapacağız ya? Daha evvel bir tebliğciler gitmişti oraya da birisi Müslüman olmuştu, gençten birisi. Dedi ki, teşekkür ediyorum geldiniz, ben Müslüman oldum ama size hakkımı helal etmiyorum. Çünkü bundan üç sene evvel gelseydiniz benim anam babam da Müslüman olurdu. Onlar şimdi öldüler ama gavur olarak gittiler dedi. Niye geç kaldınız dedi. Demek ki bu tebliğ hususunda bizim çok bir mesuliyetimiz vardır. Evet. Bu kalp mirat gibidir, aks eder hal. Gönül ver ekmele, aks eder ahval. Mükemmel nuri zatla buldu iclal. Hemen gir kalbine bul vaslı ekmel. Allah.
Gönülde dur hemen Hakk'a gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Gönülde dur ne demek değil mi? Şeyhin gönlünde veya şeyhini gönlüne al, kalbine al, dur. Büyük Şeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah Kaddesallahu sirrehu çok tembihatta bulunmaktadır. Bu beyitlerdeki tembihi ise şudur. Ee, bu kalp mirat gibidir. Akseder hal. Bu kalp ayna gibidir. Hal akseder. Değil mi? Yani baktığın zaman da ne yapar? Hemen görürsün orada kendini. Bu kalp ne bakımdan ayna gibidir? Hal aksetme bakımından. Kalp aynasının yüzü eğer masiva çalısından, tozundan pak olursa, nereye yönelirse onun hükmüne girer. Kalp bütün dertlerden, kasvetten kurtulup Mevla'nın bir dostuna çevrilirse, o dosta ne varsa hepsini alır. Gördün mü yani? Demek ki yani efendilikte şöyle var diyorsunuz. Demek rabıtayı yaptığın zaman da onlar hepsini sana akseder yani. Çok da zor da bir şey değil de işte onu işli yapabilelim yani. Bir müridin kalbi mürşidin kalbinin karşısına gelirse mürşidin bütün kemalatını çeker. Onun için rabıta en yakın vesiledir. Bunu bırakmamalı. Bunu iyi anlamalı. Geçen beyitlerde bu rabıtadan epey söyledik. Çünkü çok söylenmesi lazım gelen bir şeydir. Rabıta mürid ile mürşid arasında manevi bir yoldur. Mürid kalp aynasını mürşidine çevirince onda ne kadar kemalat varsa gelir. Bir aynanın karşısına çiçek, ağaç, dağ, taş, güneş her ne tutarsanız aynaya akseder değil mi? İşte bunun gibi. Gönül ver ekmele aksede ahval. Ekmel mürşide gönül ver ki ondaki haller sana aksetsin. Evet. Evet öyle. Cenab-ı Hak tersini halk eylesin. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer. Efendi Hazretlerimize acilen şifa ihsan eyle.
Amin.
Sıhhat ve afiyet ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ömrüne bereket, ömrünü uzun eyle ya Rabbi. Onu bizden, bizi ondan, cümlemizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dünya ve ahirette ayırma.
Dualarımızı kabul eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabi meşayihina ve ilâ ruhil khâssa ve ilâ ruhaniyet şeyhina ve kıblet kulubina ve muallimina muallimina alem el hac Muhammed ve fukara sırrahu ve li sıhhatihi khâssa lillahi teâlâ el Fatiha.